Ebru Şallı ile Uğur Akkuş çiftinden maalesef kahreden haber geldi. Ünlü çift birbirlerini severek evlenmişlerdi fakat sonradan evlilikleri bozuldu. Ebru Şallı eşinin tutuklandığını öğrenince çok üzülmüştü. Fakat ona karşı bir kini, bir öfkesi vardı ve bu yüzden devlet haklıdır, iyi yapmışlar dediler. Değerli izleyenler, lütfen videomu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer videolara da göz atabilirsiniz. Böylece bana çok büyük destekte bulunacaksınız. Teşekkür ediyorum şimdiden. Ebru Şallı'nın eski eşi Uğur Akkuş gözaltına alınmıştı ve iddiaya göre basına küfretmişti. Gözaltına alınan ünlü manken Ebru Şallı'nın eşi iş insanı Uğur Akkuş, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Adliye çıkışında gazetecilerin sorularına tepki göstererek hepsi yalan dolan, bıktım sizden artık, bu basından bıktım dedi. Hakkındaki dolandırıcılık iddiaları nedeniyle İstanbul Havalimanı'nda gözaltına alınan Uğur Akkuş, emniyette yapılan işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Ebru Şallı'nın eski eşi Uğur Akkuş, emniyet çıkışında basın mensuplarına çok büyük tepkiler göstermişti. Kendisine mikrofon uzatan muhabire bu iddialardan artık bıktım. Siz gece gündüz bu iddiaları haber yaptınız. Şimdi savcılığa gidiyorum, ifademi vereceğim. Yarın da basın açıklamamı yapacağım. Hepsi yalan dolan, bıktım sizden artık, bu basından bıktım, iddiayı haber yapıyorsunuz. İddia haber olmaz, bak şov yapıyorsunuz burada dedi. Değerli izleyenler, yeni gelişmelerinden andan haberdar olmak için lütfen videoları beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizin bu konu hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Güzel yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.